Sağlıklı, güçlü ve daha kaliteli bir yaşam sürmek için kanalımıza abone olmayı, beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Gainer kilo aldırıcı, adından da anlaşılacağı gibi kilo almaya yardımcı bir üründür. Bu ürünler besin olarak değerlendirilmelidir. Bir ilaç veya iştah açıcı bir ürün, şifalı ot değildir. Beslenmeye dikkat edilmesine rağmen kilo alamama gibi bir problem yaşanıyorsa öncelikle kalori hesaplaması yapılmalıdır. Kişinin metabolizmasının ne hızla çalıştığı, kaç kalori alması gerektiği ve günlük aldığı kalori miktarlarının ne olduğunu bilmesi kilo alma sorunu hakkında ipuçları verecektir. Kilo almak için daha fazla kalori alınması gerekmektedir. Bu nedenle ilaç veya şifalı otlardan kilo aldırması yönünde bir beklentiye girilmemesi tavsiye edilmektedir. Ancak fazla kalorili besinler tüketildiğinde kilo alımına destek olunacaktır. Bu nedenle de Gainer kilo aldırıcı aradığınız kilo almaya yardımcı üründür. Spor yapanlar için önemli üç temel nokta bulunmaktadır. Bunlar ise, karbonhidrat, protein ve yağdır. Gainer kilo aldırıcı içerisinde ihtiyaç duyulan bu unsurların bulunması nedeniyle tek bir elden tüketilmesi sağlanmaktadır. Sıvı olarak tüketilebilmesi de kullanıcıya büyük bir avantaj sağlamaktadır. Ofiste, okulda, yolda ya da başka herhangi bir yerde karışımın içilmesi yeterli olacaktır. Genelde süt ile tüketilen bu ürün, farklı aroma ve tatlarda seçenekleri ile satışa sunulmuştur. Damak tadınıza en uygun olan ürünü bulmak için bir haftalık paketleri tercih ederek farklı tatları deneyebilirsiniz. Seveceğiniz tadı bulduktan sonra da aylık kullanım kutularından almak çok daha faydalı olacaktır. Gainer kilo aldırıcı hakkında bilmeniz gereken gerçekler nelerdir? Nasıl kilo alınmasını sağlamaktadır? Bu sorular tüm kullanmak isteyenlerin merak ettiği konulardan biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Gainer kilo aldırıcı içerisinde yoğun kalorili besinler bulundurmaktadır. Bu sayede de ek olarak bin kalori kadar bir öğünde rahatlıkla alınması sağlanmaktadır. Avantajları arasında yer alan sindirim sistemini düzenlemesi de katkı sağlamaktadır. Aynı zamanda da kolay bir şekilde yemek yemenizi sağlayarak sindirimi de düzenler. Yoğun kalori miktarı ile de kilo almanıza yardımcı olmaktadır. Sıvı olarak tüketildiği için de katı beslenmeye göre çok daha kolay yenilebilmektedir. Özellikle iştahın olmadığı durumlarda sıvı olarak tüketilebilmesi yoğun kalorili öğünün tamamlanmasına yardımcı olacaktır. Yemek yapmak veya kalori sayma derdi olmadan tüketilebilmesi de sağladığı diğer kolaylıklardan biridir. Kanalımıza abone olmayı, başkalarında videodan faydalanabilmesi için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.